Bu videomuzda son zamanlarda birçoklarının aklını meşgul eden bir konuyu ele alacağız. Lübnan'da kıyamet alametleri mi ortaya çıktı? Birçok kişi şu anda Lübnan'da olanları ve bunların kıyamet alametlerinden olup olmadığını konuşuyor. Bu videomuzda bu konuyu dini ve tarihi açılardan derinlemesine ele alacağız. Öncelikle kıyamet alametleri nedir? Onu inceleyelim. Kıyamet alametleri ile kıyamet günü yaklaşırken gerçekleşecek olan bazı büyük ve küçük hadiseler kastedilir. Bu hadiseler büyük alametler ve küçük alametler olarak ikiye ayrılır. Küçük alametler kıyametin gerçekleşmesine daha vakit varken gerçekleşen, nispeten daha küçük ve etkisi az olan alametlerdir. Bu alametlerin bazıları günümüzde ortaya çıkmıştır. Kıyametin büyük alametleri ise çok daha büyük alametlerdir ve dünyanın sonunun yaklaştığının göstergesidir. Bu alametler tabiat kanunlarının dışında beklenmedik ve anormal gelişmelerden oluşur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu alametlerden birçoğunun gerçekleşeceğini bildirmiştir. Bu alametlerden bazıları yeryüzünde fesat ve bozgunculuğun yaygınlaşması, savaşların ve fitnelerin artması, ahlakın ve değerlerin kaybolması, cehalet ve zulmün artması bu alametlerden bazılarıdır. Lübnan'daki savaş, yıllardır bölgede yaşanan büyük kargaşanın tam ortasında bulunan Lübnan, herkesin gözlerinin önünde olduğu ve savaşlardan en çok etkilenen bölgelerden biri. Ekonomik kriz. Lübnan büyük bir ekonomik krizle boğuşmakta. Lübnan parası çok büyük bir değer kaybına uğradı. Bu da halkta büyük bir fakirleşmeye yol açtı ve ihtiyaç sahiplerinin sayısı büyük ölçüde arttı. Siyasi durum. Lübnan, hem dini hem siyasi olarak oldukça büyük bir çeşitliliğe sahip bir ülke. Bu da orayı hem içte hem dışta pek çok cepheyle karşı karşıya bırakıyor. Bu durum büyük bir istikrarsızlık doğuruyor. Peki bütün bunlar kıyamet alameti sayılabilir mi? Evet, kıyamet alametlerini bildiren hadislerde Şam bölgesini saracak olan fitnelerden bahsedilmektedir. Lübnan'da Şam bölgesi diye kastedilen bölgenin bir ülkesidir. Peygamber Efendimizin hadisi şeriflerinde Şam diyarının ahir zamanda fitnelerle ve savaşlarla boğuşacağı bizlere bildirilmiştir. Hadis-i şeriflerde Şam bölgesinin ne kadar önemli bir bölge olduğu ve ahir zamanda büyük rol oynayacağı bildirilmiştir. Bir hadis-i şerifte Şam ehli fesada uğramışsa artık sizde hayır yoktur. Ümmetimden bir kısım kıyamet kopana dek Allah katından yardım görecektir buyurulmuştur. Bu ve bunun gibi hadiselerden anladığımız üzere Şam diyarı ahir zamanda çok önemli bir rol oynayacaktır. Bütün olumsuzluklara rağmen Şam'da Allah'ın yolunda giden, onun emirlerine bağlı bir topluluk bulunacaktır. Yine bazı hadislerde Şam bölgesinin ahir zamanda karşı karşıya kalacağı fitnelerden de bahsedilmektedir. Bu fitneler bölgenin günümüzde de yaşamakta olduğu savaşlarla başlamıştır. Hadislerde kıyamet gününden önce bölgede büyük savaşlar kopacağından bahsetmektedir.
Lübnan'da yaşanan istikrarsızlık ve hali hazırdaki savaş, zulüm bu hadiselerde bahsedilen alametlerin bir parçasıdır. Ayrıca kıyametin küçük alametlerinden biri, insanların arasında fesadın ve zulmün artmasıdır ki, savaş coğrafyalarında bunu da çokça görmekteyiz. Lübnan'da ayrıca siyasi anlamda da bir fesat bulunmakta. Bütün bunlar büyük bir ekonomik krize yol açmakta. Yokluk ve geçim sıkıntısı halkın üzerine çökmekte. Hadis-i şeriflerde kıyametin küçük alametlerinden biri olarak bereketin azalmasından bahsedilmiştir. Ekonomik krizin en büyük etkisi maalesef ki bu bereketsizlik ve yokluk halidir. Allah'ım, amellerimizi salih amellerden kıl, işlediğimiz amelleri sadece senin rızan için samimiyetle işlemeyi nasip eyle. Senden başka hiçbir rızayı gözetmemeyi bizlere nasip et. Salih amellerimizi bizlere şefaatçi ve kabir yoldaşı eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi Allah'ım!